Lay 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 lay. Lay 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 lay. La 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 sol, la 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 sol, fa sol, fa sol, la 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 sol, la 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 sol. Sanki bir ağacın tepesinde bacaklarımı sallıyorum.
Çok güzel.
La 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 sol, la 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 sol, fa sol, fa sol, la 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 sol.
Gülmek ve şarkı söylemek içinizden geliyor değil mi şu an?
Evet, kesinlikle, yani şu an sanki ben ben değilim, bir başka ben.
Peki zihniniz rahatlıyor mu her geçen dakika?
Evet, ağacın tepesindeyim sanki.
Hı.
Çocukluğuma döndüm.
Çok güzel.
Bir ağacın tepesinde ayaklarımı sallayarak şarkı söylüyorum. Öyle hissediyorum.
Çok, çok güzel. Bırakın. Ne istiyorsa yapsın beden. Bırakın.
La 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 sol, la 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 sol, fa sol, fa sol, la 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 sol. Köyümün ağacındayım yaşasın. Hocam bunları ben <laughs> söylemiyorum.
Yok, ben sizin söylediğinizi iddia etmiyorum zaten. İçiniz döküyor.
Komik.
Bilinçaltınız atıyor şu an bunu. Rahat olun.
<laughs>
İçinizden ne geliyorsa yaşayın. Finali çok güzel olacak.
İnşallah.
İyi ki dediniz mi?
İyi ki dedim, doğru adresteyim dedim. O kadar gittiklerimin içinden dedim uygulamalı olarak en doğru adresi bulduğumu düşünüyorum dedim.
İnşallah bize vesile.
Baştan da söylemiştim. Gelirken tatile sanki yıllarca çalışmışım da tatil molası verirsiniz ya.
Hmm.
Tatile gidiyormuşum gibi hissettim. Eşime yine az önce söyledim. Tatil arası yapmışım gibi hissediyorum dedim. Sanki bitecek her şey. Yorgunluğumu atacağım bir yıllık, iki yıllık.
O zaman bizi unutmazsınız ömür boyu değil mi?
Kesinlikle unutur muyum? İkinci bir yaşam bahşediyorsunuz Allah'ım izniyle.
Estağfurullah. Yok, biz kimiz ki?
Allah'ım bahşediyor, siz aracı kılıyor ama sonuçta doğru aracı.
Biz hayır, hayır, hayır. Biz evet, yok ayrı. Biz vesile olmuyor. Biz aciziz. Biz kimiz ki?
Doğru vesile olması da çok önemli hocam. Ben o kadar çok yerlere gittim ki anlatamam size.
Her alanı denediniz değil mi? Hekim tarafını manevi alanda denediniz.
Her alanı denedim. Manevi alanı da denedim. Zaten çevremdekiler beni çok iyi tanırlar. Beyhan pes etmeyen bir yapım var, bulacaksın inşallah derler. Hep duaları da çok aldım herkesin. Allah razı olsun edenlerden.
İnşallah bize de nasip olur.
İnşallah hocam.
Aşırı tepkisini versin. Ne varsa. Bir sakinleşme oldu galiba değil mi?
Evet, şu an sanki boşluktaymışım gibi hissediyorum.
Çok güzel.
Boşlukta böyle yüzüyorum resmen.
Aynı zamanda ruhsal olarak da bu süreci çok kolay atlatmaya başladınız değil mi?
Evet. Evet evet, ruhsal olarak şu an bir boşluktayım.
Hı.
Hiç enerji geliyor. Sanki hiçbir şey bana dokunamıyor. Etrafımda bir yuvarlak çemberin içinde korumada gibi hissediyorum.
Şimdi tekrar küçük küçük başladı. Bırakın ne istiyorsa yaşasın.
Eller sallama hissi, ayaklar değil mi?
Evet, kolum kasılıyor böyle göndermek istiyorum bir şeyi sanki.
Kasın gibi böyle. Evet, parmak uçlarından enerji atıyorsunuz. Çok güzel.